Edirne'de kamyonetlerin karıştığı kazada bir kişi yaralandı, yola dökülen kedi ve köpek mamaları trafiği aksattı. Havsa Edirne Otoyolu'nun on beşinci kilometresinde M Ş'nin kullandığı Slovakya plakalı kamyonet, aynı istikamette seyreden M Ç idaresindeki kedi ve köpek maması taşıyan kamyonetle çarpıştı. Kazada araçlar yola devrildi. Olay yerine polis, jandarma ve sağlık ekibi sevk edildi. Bulunduğu yerden çıkarılan yaralı sürücü ambulansla Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Araçtan yola dökülen kedi ve köpek maması kolileri ulaşımda aksamaya neden oldu.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.